Jimbo Jip'ten herkese merhaba arkadaşlar, ben Utku. Ee, bugün sizlerle özel videolarımız, özel videolar serisinin ilk e, videosuyla <laughs> ne tuhaf bir cümle oldu ya. Ee, karşınızdayım. Ee, Cumhur şu an Skype'ı kapattı. Neden? Çünkü babasının azabına uğradı. <laughs> Korkunç baba. Azabına uğradı. Ee, şimdi bu ne videosu nedir? Aa, adını unuttum ama işte bir arkadaşımız introyu hangi programla yapıyorsun abi diye sormuş bana. Ee, ben introyu Cinema dört D programıyla yaptım. Çoğu kişi de bununla yapıyor zaten. Ee, nasıl yaptığını anlatabilirim dedim. Anlatırsan iyi olur demiş o da. Ee, şimdi anlatıyorum işte gördüğün gibi. İlk önce ben hangi introyu yapacağımı göstereyim size. Bu introyu yapacağım. Bakın şöyle. Böyle gözler kayıyor, kayıyor. Kayıyor böyle ağız açıldı. Oh, şemame, şemame, <laughs> şemame. Evet, ben bu introyu o text yazan bölümünde, şu bölümünde e, sizin kanalınızın ismini işte yazdıracağım. Nasıl olduğunu göstereceğim. Şimdi o altında verdiği linkten zaten indir, indirince Cinema dört D yazanları indirmeye dikkat gösterin. Böyle bir klasör geliyor. Kedim arkadan ses yapıyor, özür dilerim. Ee, buna giriyorsunuz. Aa, mikrofon. Heh. Buna girmiyorsunuz. Ya, Cinema dört D'nizi açıyorsunuz. Benimki altmış dört bit olduğu için onu açıyorum. Ondan sonra Cinema dört D'den File, Open diyorsunuz ve hemen şu masaüstü. O klasöre geliyorsunuz, açıyorsunuz. Burada Cinema dört D'nin zaten logosu var, görürsünüz. Buna çift tıklıyorsunuz. Böyle bir bölüm geliyor size. Buradan bu text bölümünü değiştirmek için name'e geliyorsunuz. Şuradan şöyle. Text yazan yere kendi kanalınızın adını yazıyorsunuz. Mesela benim adım Utku olsun. Böyle Utku. Ondan sonra buradan bu olsun atıyorum. Bu italik olmasın. Bir olsun. Yok, diğer tarafa kardeş. Buradan ne tarafı olacağını ayarlıyorsunuz. K left. Böyle yerini falan ayarlayabiliyorsunuz. Buradan böyle büyütüyorsunuz. Böyle. Şu harfler arasındaki boşluk yerini ben de çözemedim. Böyle Utku yazsın atıyorum bunu, tamam mı? Bunu böyle ayarlıyorsunuz yerini falan filan. Ondan sonra bunu kedim geldi. Aa, canım benim, dur. Bir dakika arkadaşlar. Oh Allah. Heh. Ee, bunu böyle ayarladıktan sonra nasıl kaydedeceğiz? Çok soruluyor. İlk önce şuna tıklıyorsunuz. Bu burayı bir şöyle ne yapıyor ben de bilmiyorum. Piksel piksel işte bir temizliyor.
Ondan sonra şuna tıklıyorsunuz. Ha, bu hatayı veriyor bazen. Ha, şey yapıyorsunuz. Şuradan ayarlara geliyorsunuz. Save bölümüne geliyorsunuz. Nereye kaydedecek bölümünü burayı seçmeyin. Masaüstünü seçin. Kaydet deyin. Buradan hangi modda işte indirici, e, kaydedeceğini soruyor. E, abi yani ben onu seviyorum. Onu da kaydetsin. E, tamam, buraya ayarladıktan sonra kapatıyorsunuz. Buna tıklıyorsunuz. Bu çok ama çok ama çok ama çok, yani o kadar çok değil de video için uzun sürecek bir süre. Aslında böyle iki üç saat sürüyor. Ee, iki üç saat boyunca bütün videonun her saniyesinin bütün piksellerini çıkarıyor. Ee, şu gördüğünüz bir yazan şey, şurada da bak bir yazan şey iki yüz yetmiş yedi olacak ve her biri için de yaklaşık bir dakika falan bekletiyor. Yani iki yüz yetmiş yedi dakika falan eder. Bunu videoda gösteremeyeceğim. Ama şöyle yapabilirsiniz. Mesela şimdi birazcık yapsın. Atıyorum bir bunu bitirsin. iki piksellik. Tamam, bu kadar yapsın yeter. Şimdi mesela bunu ben böyle kapatayım. Siz bunu devam ettirdikten sonra zaten direkt masa üstüne kaydediyor. Evet, tamam, kapatalım. Hayır. Hayır. Değil, evet. Böyle iki şeyini kaydetti. Yani çok az kaydetmedi bile. Şöyle sadece gözü kaydetti. Bunu bekleyince işte bu full bir şekilde buraya geliyor. Intronuz da hazırlanmış oluyor. Orada Utku işte ya da sizin kanalınızın adı hopluyor zıplıyor falan işte böyle. Ee, bu videomuzdan da işte bu kadar arkadaşlar. İyi günler, iyi oyunlar.